Bir günde Duisburg'da gördün işte cuma namazını kıldık.
Hamdolsun. Evet.
İnan gururlandım, içim böyle bir hoş oldu yani.
on dört, on dört yaşında bir gencimiz hutbe okudu değil mi?
İbadet yaptık huzurluca.
Ya,
Evet, evet maalesef, maalesef. Çok o beni içimi yaktı yani. Çok sevindim yani daha doğrusu.
ya, yani maalesef de değil, maalesef başka yerlerde yok. Sadece buralarda tek tük görebiliyor muyuz? Onu mu demek istiyorum?
Yok, var Allah'a şükür. Şimdi eskiden hani böyle şey imkan olmadığı için şimdi çok şükür diyorum yani o şeyler, imkanların hepsi var. Türkiye'yi aratmayacak şekliyle her şeyi var.
Evet.
Fakat bir de şunu diyeyim ben. E, memleket özlemiyle biz bugünlere kadar hani geldik. E, diyek beş sene çalışak, şu bu beş on kuruş para yapalım, birikim yapalım. Gidelim işte köyümüzde, kentimizde işte böyle hani e, orada çalışalım gibisine. Maalesef beş oldu, on oldu, ev aldık, dükkan aldık, şu bu falan. Ondan sonra çol çocuğu getirdik. Çol çocuk olduktan sonra da şimdi tam tersine emekli oldum. Vatan hasretine yanıyorum, inan da öyle. Şimdi de çol çocuğu bırakıp da memlekete dönemiyor şu. Bizim kaderimize bak.
<laughs> Bu da önemli.
Torunlar öyle burada bırakıp gider. Çoğu diyor ki geç git diyor ya burada seni eğleyen ne? Aslında öyle değil. Şimdi burada eskiden bir konu komşu diyaloğu vardı. Şimdi artık kendi herkesin üç beş aile oldu çocuklara falan. E, komşu da kendi çocukların oldu. Dost da kendi çocukların oldu. Gidemiyoruz maalesef. beş altı ay gidiyoruz ve geliyor buraya yani mecburiyet karşısında.
Türkiye'de ev var değil mi?
Var aşağı yukarı hepimizin de var yani.
Yani şimdi bu da bir önemli bir nokta. Buradan e, Türkiye'de muhakkak bizi yetkililer de izliyordur. Yani e, buradan gidecek insanlar işte çoluk çocuk, torun torba falan diye o yüzden gidemiyoruz diyor. altı ay gidiyor. Göçebe kuşlar misali altı ay o tarafta, altı ay bu tarafta. Böyle bir teyzemize rast geldim. E, buradan da hatıra olarak anlatayım. Baktım teyze böyle bir markette işte çöp diyebileceğimiz e, sebzeleri topluyor. Dedim teyze niye öbürlerinden almıyor? Oğlum dedi onlara para yetmiyor ki. Almanya'da, Hamburg'da. Dedim teyze yani emeklisin değil mi? Emekliyim. Amca da emekli değil mi? Evet. İkinizin maaşı bin beş yüz euroyu buluyor mu? Evet dedi. Evde var mı? Var. O zaman buranın dedim kahrını niye çekiyorsunuz ki? Memlekette beş vakit ezan sesinin gölgesinde, yankısında yaşamak varken son ahir ömrünüzü niye burada geçiriyorsunuz? Oğlum ne yapayım dedi işte hadi torun torba dedi. Teyzeciğim bak gözünü aç, iyi bak. Torun torba seni çöpten beslenmeye zorluyor.
Gözünü aç bak. Yani torun torbanın umrunda mı? Dedim. Neyse e, hamdolsun. Şimdi öyle tam tersi de var. Mustafa abim gibi tam ters misaller, mesela bir ebeveyn, bir büyük olarak çocukların başında bulunmak isteyenler de var. Ama çok bu işten mağdur olanlar da var değil mi Mustafa abi? Muhakkak tanırsın, bilirsin.
Evet, evet, evet.
E, bu işin çözümü ya hep beraber Türkiye'ye döneceğiz. Buradan tası tarağı toplayıp onun için de Türkiye'miz hamdolsun e, şu anda hazır durumda. Ama yeşil ışık bekliyoruz. Ben bekliyorum şahsen. Sende de öyle bir şey var mı?
İnşallah.
Bir, bir, bir sebep olsa da hep beraber gitsek.
Benim benim gayem de o. İnanırsanız hani şöyle ben Türkiye'yi şöyle görüyorum. Şimdi Avrupa tamam, ben bir şey demiyorum. Buraya geldik, çalıştık falan, çoluk çocuk. Nasip kısmet meselesi böyle getirdi bizi buraya. Fakat şunu diyeyim size. Yaşanan yer, yaşanacak yer bizim Türkiye'miz. Havasıyla, suyuyla, güneşiyle, her şeyle, komşuluk diyarına dost, dostlar mesela eş dost var. İnan ben burada sıkılıyorum şimdi. Gideceğim yer benim ne olabilir ki? Anca bir camiye gidiyorum. Camiden geliyorum eve. Havada tabii haliyle kapalı, yağmurlu falan. Bir vakit geçiremiyorum ve insanın ruhu sıkılıyor. Ama Türkiye'ye gittim mi? Şöyle bir deniz sahiline insan açılıyor, gidiyor. Geziyor. Birkaç arkadaşıyla şöyle bir kahveye varıyor, bir çay kahve içiyor. Derken neşeli, huzurlu bir hayat geçiriyor. Burada o imkanlar yok. Ben gençlere derim ki burada güzel işinize gücünüze bakın, birikiminizi yapın ve memleketinize güzel gidip yaşamak da orada, hayat da orada, her şeyi orada diyorum. Ee, benim görüşüm öyle. Çocuklarımız burada inan mağdur durumda. Ben bizim günümüzde e, iş vardı. Zor şartlar altında çalışıyorduk, iş çoktu. Şimdi çocuklar burada iş bulamıyor, bir. Ausbildung yapacak yerler bulamıyorlar, iki. Meslek yok. Mesleğe yapsa da mesleğine göre iş bulamıyorlar. Genellikle bizim Türk işçileri burada, çocukları.
Ayrım yapılıyor değil mi?
Ayrım bilmiyorum artık yapıyor yapmıyorlar ama inan üzücü duru. Yani benim tek dileğim var ki çoluğum çocuğum şurada imkanlar olsa da var ya, Türkiye'de iş sahaları açılsa hep oraya götürsem, en son ölmeden o çol çocuğu orada görsem, huzur içinde ölsem, ben bunu Cenab-ı Allah'tan dua ediyorum.
Allah razı olsun. Biz biz
Tam mı konuşayım? Hepimizin sorunu, problemi toplum olarak budur yani bu Avrupa'da.
biz senin biz senin uzun ömürler içinde yaşamanı diliyoruz. Ee, Mustafa abi sohbetimize bir virgül koyalım. Şimdi bir ilahi alalım. Ondan sonra e, Ali Osman kardeşim Facebook üzerinden istek vermişti. Neden? Bizim bin dokuz yüz doksan altıda yaptığımız Sıra Sende albümünden Türkiye'de şu anda izliyor. Hangi ilde olduğunu bakmam lazım ama Ali Osman o kendini biliyor zaten. Ee, o parçayla reklamlara gireceğiz. Reklamlardan sonra inşallah güzel sohbetimize ayrıca ilahiler, kasideler de ekleyeceğiz. Ee, güzel bir Mevlüt Hanımız, bir değerli hocamız var. İnşallah nedenle devam ediyoruz.